Merhaba arkadaşlar. Fizik A Y T konularını konu, kanalımızda anlatmaya devam ediyoruz. Geçen dersimizde itme ve momentumla ilgili sorular çözmüştük. Momentum konusunu bitirmiştik. Şimdiki konumuz ise düzgün çembersel hareket. Çembersel hareket ne demektir? Önce onun üzerinde duralım arkadaşlar. Evet, cismin eğer yörüngesi bir çember ise, yani cismimiz çembersel bir yörüngede hareket ediyorsa onun yaptığı harekete çembersel hareket diyebiliriz. Fakat düzgün olabilmesi için de hızımızın sabit olması gerekmektedir arkadaşlar. Eğer sadece çembersel yörüngede dönüyor ve hızı değişken ise ona çembersel hareket diyebiliriz. Fakat hızı sabit olduğu takdirde ise o zaman da biz buna düzgün çembersel hareket deriz. Evet, bu şekilde tanımlamış olalım. Periyot nedir? Hatırlarsanız dalga konusunda da bu tabirleri, bu e, tanımları kullanmıştık. Periyot, frekans kelimeleri orada da karşımıza çıkmıştı. Periyot tekrarlanan hareketler için kullanılan bir kelimedir. Yani bir hareket sürekli aynı şekilde tekrarlanıyorsa orada periyot kelimesini kullanabiliriz. Evet, çembersel harekette cisim sürekli aynı yörüngede dolanıyor ve sürekli aynı yolu alıyor. Dolayısıyla o hareketini tamamlama süresine biz periyot ismini veriyoruz. Aslında zaman demektir. Yani hareketini tamamladığı zaman anlamında kullanıyoruz periyodu. Periyot o halde düzgün çembersel hareket yapan bir cismin bir tur atması için, bakın bir tur atması için geçen süre diyebiliriz. Geçen süre. Frekans ise yine bakın e, periyotla çok alakalı, çok ilgili bir kavramdır bu da. Bir tur atması için geçen süre, bakın zamandır bu. Zaman periyot ise frekans da bir saniyede attığı tur sayısıdır. Tur sayısı veya devre. Yani bir hertz dediğimiz bir birimi var bunun. Hertz. O da H Z olarak kullanılır ve bir bölü saniyeye eşittir H Z. Aynı zamanda bir bölü saniye demektir.
Bu frekans kelimeleri, kelimesi ışıkta karşımıza çıkmıştı. Işığın frekansından bahsediliyordu. İşte orada dalga ve tepe oluşumunun sürelerinden frekansını, işte ne kadar çok tepe oluştuysa biz diyebiliyorduk ki işte frekansı daha fazla, yani bir saniyede daha fazla dalga üretilmiş diyebiliyorduk. Şimdi burada düzgün dairesel harekette de işte bir saniyede dikkat edin ne kadar fazla tur atıyorsa, tamamlıyorsa onun frekansını verir. Dakika değil, bakın burası saat değil, kesinlikle bir saniye olmalı. Evet, devam ediyorum bazı tanımlara. Çizgisel hız diye bir tanım var düzgün çembersel harekette. Çizgisel hız ve açısal hız diye ikiye ayrılıyor hız. Yani sadece hız demiyoruz bakın. Bir çizgisel hız, hatta çizgisel sürat de var. Bir de açısal hız var. Nedir bunların farkı? Cisim çembersel yörüngede dolanırken onun çevresini alıyor, çevresini her defasında o yolu alıyor. O halde çizgisel hızda çevresini al, alacağız yol olarak. V diyeceğiz biz buna. iki pi r çevresidir. Bunun için de geçen süre t demiştik bakın, periyoda t ile gösteriyorduk. O halde bizim çizgisel hızımız arkadaşlar iki pi r bölü t şeklinde hesaplanacak. Peki bu hız vektörü sürekli yön değiştiriyor dikkat ederseniz. Şöyle bir ifade ile karşılaşabiliriz. Düzgün çembersel harekette çizgisel hız sabittir. Hayır, çizgisel hızın büyüklüğü sabittir. Bakın fizikte bu kavram çoğu zaman sorulur bize. Vektörel bir ifadenin değişmemesi veya aynı olması dendiğinde yönünün de aynı kalması, değişmemesi gerekiyor. Fakat burada cismin sürekli döndüğünde V hızı, yani çizgisel hızın yönü sürekli yer, yön değiştiriyor. O halde bu noktadaki ile bu noktadaki eşit diyemezsiniz. Büyüklüğü eşittir, doğru. Ama yönleri farklı olduğu için de aynıdır diyemezsiniz. Sürekli yönleri değişir. Peki yönünü nasıl tarif ederiz? Çizgisel hızdaki e, hızın yönü nasıl söylenir? Şunu diyeceğiz. Her zaman her zaman yarıçap vektörüne yarıçap vektörüne vektörüne diktir diyeceğiz. Diktir ve sürekli sürekli değişir. Sürekli değişir.
Evet, şurası R yarıçap vektörü olduğu için hızımız buna diktir. Çizgisel sürat dediğimizde, evet, bu aslında çizgisel hızın büyüklüğü anlamındadır. Bunun da değeri yine iki pi r bölü t'dir. Fakat bunun bir yönü yoktur veya bu hareket boyunca sabittir diyebiliriz. Çünkü çizgisel sürat yani bunun büyüklüğü anlamında kullanılıyor burada. Alınan mesafe, yol aynıdır. Fakat tek bir farkı var. Bu sabit değil çünkü yönü değişiyor. Bu sabittir. Bu da sadece yön önemli değildir. Dolayısıyla sadece büyüklüğünü almış oluruz. Gelelim açısal hıza. Açısal hız kavramını belki hareket konusunda ilk kez burada karşımıza geliyor arkadaşlar. Açısal hız bir yarıçap vektörünün birim zamanda taradığı açıyla ifade edilir. Evet, bu yarıçap vektörü buradan buraya geldiği zaman bakın burada teta kadar bir açı tarar. Bir tur attığında ne kadar tarar o halde? Bu omega ile gösteriliyor. iki pi bölü t şeklindedir. Dikkat ettiniz mi? iki pi dedim. Yani üç yüz altmış derece demedim. Çünkü açısal hızın birimi radyan bölü saniyedir. Derece bölü saniye değil. O halde bir çemberin çevresini derece cinsinden değil radyan cinsinden almamız gerekiyor. Radyan olarak da iki pi radyana eşittir bir çemberin çevresi hatırlarsanız. Evet, şurada yönünden bahsedelim bir de. Yönü ne demekti? Evet, vektör, bunun da yönü yine sağ el kuralıyla bulduğumuzda torkun yönüyle aynı şekildeydi arkadaşlar. Şuradaki bir cismimizi düşünün. Bakın bu cisim yukarı doğru dönüyor. Saat yönünün tersi olarak döndüğü zaman sağ elimizi kullandığımızda dört parmağımız bir, e, saatin tersi yönünü gösterdiğinde baş parmağımız ne olur? Bize açısal hızın yani aynı zamanda torkun yönünü gösterecektir. Burada sağ el kuralı diyorum. Sağ el kuralıyla bulunur ve burada gördüğünüz gibi bunun yönü de yukarı doğru nokta şeklinde ifade edebiliriz omegamızın yönünü. Açı, çizgisel hızla açısal hız arasında nasıl bir ilişki var derseniz bakın şurada O noktamız. Evet, K ve L cisimleri gördüğünüz gibi aynı yarıçap üzerindeler ve çembersel hareket yapıyorlar. Buradan aynı e, çem, e, yarıçap üzerinde oldukları için periyotların aynı olduğunu söyleyebilirim. Fakat şunu, şurada bakın yarıçaplar bir diğerinin iki katı olduğu için L Buradaki V L iki tane V K diyebilirim. Daha doğrusu K ile L eşit değil. Ama şunu söyleyebilirim. Omega K eşittir omega L. Neden? Çünkü aynı vektör, e, yarıçap vektörü üzerindeler. Aynı anda buraya gelecekler. Bu noktalara gelecekler ve aynı açıyı taramış olacaklar. Dolayısıyla şöyle bir genelleme yapabiliriz. Çembersel harekette yarıçap vektörü üzerindeki bütün noktaların açısal hızları aynıdır. Ama çizgisel hızları yarıçapla doğru orantılıdır. Yani yarıçap arttıkça çizgisel hız da artar diyeceğiz. Peki bunlar arasında nasıl bir bağlantı kuracağım o halde? iki pi bölü T'yi de hatırlarsanız bu bakın. Burasını her iki tarafı bakın R ve R ile çarptığımız zaman ne olur? Bakın burası. E, iki pi r bölü t bizim neye eşit olur buradan? E, yarıçap vektörü. Aslında buradan değil de şöyle yapalım. V eşittir omega çarpı R dediğim zaman aynı şey geliyor arkadaşlar. Şuna gerek yok. Evet. Omega iki pi bölü t oluyor. Ben burayı R ile çarptığım zaman e, burası ne olmuş oldu? Çizgisel hıza eşit olmuş oldu. Bu ilişkiyi çok kullanacağız. Aralarındaki ilişkiyi. Çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı yarıçap ilişkisine. Evet, devam edelim arkadaşlar. Merkezcil ivme. Şimdi burada bir, birkaç kavram var, birkaç tanım var. Bunları kafamızda iyi oturtmamız lazım. Çünkü çembersel harekette çok farklı soru tipleriyle karşılaşabiliriz. Ve orada bazı detaylar var ki onlar tamamen bu tanımlarla alakalı. Merkezcil ivme. İvme ne demektir? A delta V bölü delta T'dir. Değişmeyen bir formül. Yani hızdaki, birim zamandaki hız değişimi her zaman neyi verir diyoruz arkadaşlar? İvmeyi verir. Peki çembersel harekette hızın büyüklüğü değişmiyordu. Değişmediği halde nasıl bir ivme oluşturuyor? Ama hızın büyüklüğü değişmiyor. Evet, bir önce söyledik. Süratle arasındaki farkı söyledik. Bir, bir önceki konuyu anlatırken burada yönü değişiyor. Yön değişimi aynı zamanda hızın değişimi anlamına geliyor. Dolayısıyla hız vektörü sürekli değiştiği için ne yapar? Bir ivme oluşturur. Peki bu ivmenin değerini nasıl buluruz? Bütün hız vektörlerini merkeze taşıdığımızda bunu buraya alıyorum. Bakın bunu buraya alıyorum. Bunu buraya alıyorum. Bunu da buraya alıyorum ve gördüğünüz gibi Hız vektörlerinden oluşan bir çember elde ettim. Bir tur attığında bu vektörler ne kadar yer değiştirir? Bakın buradan geri dolanacak, tekrar buraya gelecek. iki pi v kadar yer değiştirir. Hangi sürede yaptı? Delta t, yani t frekans süresinde, periyot süresinde. İşte ivme neydi? Hız vektörünün değişimi bölü t idi. Bunu biraz daha düzenlersek burada A'mız eşittir V kare çarpı R şeklinde gelir. Yani bunu yerine bakın ne yazabilirim? E, R bölü T yazdığımda V, V bölü R yazdığımızda V bölü R yazdığımızda V kare bölü R ortaya çıkar. Bu da yine merkezcil ivmeyi kullanı, bulurken kullanacağımız önemli bir formül. Ha, aynı zamanda çizgisel hızın hatırlarsanız açısal hız cinsinden değeri de vardı. Onu da yerine koyduğunuzda da omega'nın karesi çarpı R diye bir bağıntı daha elde edersiniz. Demek ki merkezcil ivmemiz neymiş arkadaşlar? V kare bölü R'den bulunuyor veya omega'nın karesi çarpı R'den bulunuyor. Peki bunun yönü ne taraf derseniz, evet, biz vektörel işlemler yaptığımda göreceğiz ki A her zaman merkeze doğrudur arkadaşlar. A'nın yönü her zaman gördüğünüz gibi merkeze doğru olacak. Yönü merkeze doğrudur. Bu ifadeyi sakın unutmayın. Merkezcil ivmenin yönü her zaman merkeze doğrudur. Gelelim buradaki örneğimiz var. Bakın örnek altı, hemen bununla alakalı merkezcil ivme ile K'nın L'ye olan, bakın K cismimiz, K noktamızın L noktamızda noktanın sına oranı, yani K'daki bir noktanın ivmesinin L'deki L'deki bir noktanın ivmesine oranını soruyor. Hemen buradan şunu söyleyebilir misiniz? Bakın hızlar biri diğerinin üç katı. Evet, hızlarından gidecek olursak bulabiliriz. Ama daha kolay bir yöntem var. Bunların, bu noktaların açısal hızları aynı. Direkt yarıçaplarıyla e, orantılı olarak ivmelerini bulabilirim. A K dediğimde omegaları aynı bakın. Omega'nın karesi çarpı K noktamızı üç R, A L dediğimizde ise omega'nın karesi çarpı R dediğimizde taraf tarafa bölerseniz cevabımızın üç olduğunu bulursunuz. Evet, şimdi gelelim buradaki neye? Ortalama ivmeye. Merkezcil ivme var, bir de ortalama ivme var. Aslında çok bir yani ivme, tek bir ivmeden bahsederiz genelde merkezcil. Zaman zaman bakın böyle cismin farklı konumlarında iken ortalama ivmesini sorabilirler bize. İvmenin formülü değişmez demiştim. Delta V bölü delta T. Peki cismimiz buradan buraya gelirken ne kadar değişim olur? İşte bize ortalama ivmeyi burada sorabilirler.
Veya buradan buraya geldiği zaman ne kadar bir değişim oldu hızda ve buradan gelme süresi nedir? Buradaki ortalama ivmeyi sorabilirler. Veya buraya geldiğinde, yani herhangi bir noktaya geldiğinde, yani tam daha turunu tamamlamadan, bakın ortalama ivme ne zaman sorulur derseniz, tam turunu tamamlamadan herhangi bir konumdayken cismin ivmesi nedir dendiğinde hız vektörlerinin farkı, bakın hız vektörlerinin farkı bölü delta t'den bulabiliriz. Hemen bakın örnek sekiz bununla alakalı. Gördüğünüz gibi K'dan L'ye geldiğinde ve periyodu sekiz saniye ise diyor ortalama ivmesi nedir? K L arasındaki ortalama ivmesi nedir diyor bize. Buradan hemen şunu söyleyebiliriz bakın. Buradan buraya hız değişimi ne kadardır? Bu kolay oldu. Bakın arada açı falan yok. Delta V'miz burada yirmi olarak alabiliriz. on, on da aşağı iki vektörün farkını alacağız. yirmi. Süre nedir peki? Süre delta T'yi alamıyorum. O bir tur için geçen süreydi. O da buradan buraya yarım tur attığına göre dört alacağım. O halde yirmi bölü dörtten bunu da beş olarak bulabilirim arkadaşlar. Metre bölü saniye kare tabi birimimizi yazmış olalım. Merkezcil kuvvet. Evet. Newton der ki biliyorsunuz F eşittir M A der. Newton hareket kanunlarında. Bir yerde ivme varsa kuvvet de vardır der. Kuvvet varsa ivme de vardır bakın. Peki burada biz merkezcil bir ivme var dedik. Hızın değişiminden ivme oluşur dedik. O halde kuvvet de var. Cismi demek ki merkeze doğru çeken her zaman bir kuvvet var. Çünkü bakın F eşittir M A derken M ile A'nın bakın nedir? Yönleri aynıdır. M, özür dilerim. F ile A'nın yönleri aynıdır. Burada merkezcil kuvvetin her zaman ivme ile aynı yönde olması için merkeze doğru olduğunu sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle burada en büyük ve düşünülen hatalardan bir tanesi budur. Merkezci kuvvetin yönünün dışarıya doğru gösterilmiş olması. Hani cisimler savrulur ya dairesel hareket yaparken, ha o zaman dışarıya doğru bir kuvvet var gibi bir düşünce oluşur ve dışarı olduğu şeklinde çizilir ve öyle ifade edilir. Bu kesinlikle yanlış bir e, yorumdur. Merkezcil kuvvetimiz her zaman merkeze doğrudur. Ha cismi savuran bir kuvvet var mıdır? Dışarı doğru. Tabii ki eylemsizliktir. Nasıl ki arabanız viraja girdiği zaman biz niye dışarıya yolcular niye dışarıya savruluyor? Eylemsizliğinden dolayı değil mi? Hani duran bir araç harekete geçtiğinde neden arkaya doğru yolcular gidiyor? Eylemsizlikten dolayı. Aynı şekilde dairesel bu harekette cisim yukarı doğru gitmek isterken bir kuvvet bunu bu tarafa doğru çekiyorsa eylemsizlik de onu dolayı cisim de ters yöne doğru savrulmak isteyecektir. Bu şu anlama geliyor. Her zaman merkezcil kuvvete karşı da bir eylemsizlik kuvveti vardır cisim üzerinde diyebiliriz. Burada bakın önemli notlarım var. Dairesel hare-, çembersel hareket yapan cisim üzerinde F net sıfırdır. Çünkü sabit hızla dönüyor. Evet. Yani Newton'un e, kanun, birinci kanunda nedir? F net eğer sıfırda cisim duruyordur veya sabit hızla gidiyordur deniyor. Fakat burada hızın büyüklüğü sabit. Hızın yönü değişiyor. Hız değişkendir. Hız değişken olduğu için F net kesinlikle sıfır değildir. F net merkezcil kuvvete eşittir. Evet, dairesel hareket yapan bir cismin üzerinde farklı kuvvetler dahi olsa, gerilme kuvveti, sürtünme kuvveti, yüzeyin tepki kuvveti, bu kuvvetler dahi olsa onların bileşkesi merkezcil kuvvete eşittir. Bakın dikkat edin. Burada ne diyorum? Fizikte yani merkezcil kuvvet diye yeni bir kuvvet ismi yoktur. Merkezcil kuvvet net kuvvettir. Yani dairesel hareket yapan bir cisim üzerinde net kuvvet neyse merkezcil kuvvet de odur. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Yönü biraz önce şurada da ifade ettik. Her zaman merkeze doğrudur. Merkeze doğrudur. Evet arkadaşlar, bununla ilgili hemen bir örnek dokuz var. Bakın kitabımızdaki örnek dokuz. Kolay bir soru. Cisimlerin bakın periyotları zannedersem e, eşit olarak verilmişti. E, hızlarının oranını soruyor. Şey, ku-, merkezcil kuvvetlerin oranını soruyor. Merkezcil kuvvetimizin formülü M V kare bölü R idi. Bakın burada V'leri biliyoruz, R'yi biliyoruz, M'i biliyoruz. Çok kolay bir soru. F X için yazdığımda M alacağım. V'nin karesi olduğu dört V kare diyeceğim. Bölü R ifadesi gelecek. Buradan diğerinde ise bunun kütlesini iki M olarak alacağım. Hızın karesini V kare olarak alacağım. R yukarıya doğru çıkacağı için iki R de yukarı gelecektir. Buradan R'ler gidecek, M'ler gidecek. Bak sonuçta iki gidecek ve sonucumuz bakın ne çıkacaktır? dört çıkacaktır burada arkadaşlar. <clears throat> Evet, örnek sekiz, örnek dokuzu da yapmış olduk. Bir şekilde oran dört çıkacak. Bakın yönü çok önemlidir demiştim. Hatırlarsanız daha e, geçen seneki sorularda, geçen seneki, bir önceki seneki herhalde iki bin on sekizde çıkan soruyu hemen burada ele alayım ben arkadaşlar. Diyor ki bakın burada esnek olmayan sağlam bir iple tavana asılmıştı. A B noktasında salınım hareketi yapmaktadır. Bilyenin en, en alt noktasında O noktasından geçişi esnasında net kuvvetin merkezcil ivmesinin çizgisel hızının Değerlerini verilmiş. Bunların yönlerini soruyor kısacası. O'dan geçerken diyor merkezcil kuvvet, kısaca F net, ivmesi ve V'si hızı nedir diyor. Hani O noktasından geçerken derken bu tarafa geçişi veya bu tarafa geçişi fark etmez. Mesele burada en önemli olan şudur. F net ile A'nın, yani F net demek neydi? Merkezcil kuvvetti. Bakın ipteki gerilme kuvveti demiyor. Yani yer çekimi kuvveti demiyor. Sadece F net diyor. İpte bir gerilme kuvveti var. Yer çekimi kuvveti var. Bunların bileşkesi F nettir. O da merkezcil kuvveti verir ve merkezcil ivme ile aynı yönde olmak zorundadır. Hız, evet, bunlara diktir. Sağda olabilir, sola da olabilir. Dolayısıyla cevabımız burada A şıkkı olacaktır. Evet, hemen onu tekrar oraya diğer sorulara yine döneceğiz arkadaşlar. Yatay düzlemde diyor, bakın yatay düzlemde çembersel hareketle konumuza devam edelim. Yatay düzlemde derken bakın şurayı elips şeklinde çizdim. Nasıl bir hareket var burada? İpin ucuna bir cisim bağlanır ve yatay olarak döndürülebilir. Burada cisme etkileyen kuvvet nedir dediğimiz zaman sadece ipteki gerilme kuvveti. Evet, ipteki gerilme kuvveti F net olduğuna göre T de eşittir merkezcil kuvveti eşit olacağından dolayı burada T eşittir M V kare bölü R ile hesaplanır. İpteki gerilme kuvvetini bu şekilde hesaplayabiliriz. Bir tablo, e, daire, çembersel, dairesel bir e, düzeneğimiz olsun. Bu kendi, omega ile kendi ekseni etrafında dönüyor olsun. Burada bakın cisim kaymadan durabiliyorsa nasıl durabilir? Sürtünme olması gerekir. Sürtünme olmasa duramazdı zaten. Peki cisme etki eden sürtünme kuvveti var. Başka bir kuvvet yok. O F nete eşittir. O halde sürtünme kuvveti M çarpı V kare bölü R diyebiliriz. Ha burada çizgisel hızı vermemiş, açısal hızı vermiş. O halde M omega'nın karesi çarpı R'den bunu hesaplayabiliriz.